Evet arkadaşlar, Rusça dersimize hoş geldiniz. Dersimizi başlarken bütün alfabeyi göstermektense harf harf ilerlemeyi ben tercih ettim. Çünkü Rus alfabesinde gözümüzün aşina olmadığı, tanıdık olmadığımız pek çok karakter var. Bize karışık gibi gelebilir. O da sizin moralinizi bozabilir, zorlayabilir sizi. O yüzden harf harf ilerlemek istedim ben. Evet, ilk harfimiz A harfi. Bizdeki harfin aynısı. Hemen yanındaki küçük A harfi. Evet, N harfimiz. N harfi. A ve N harfi. A harfinin yanına N harfini alıyorum. An. N harfinin ardına A harfini alıyorum. Na. An. Na. Evet, an, na. Bir diğer harfimiz, üçüncü harfimiz L harfi. Bu da küçük L harfi. A harfini L'nin başına alıyorum. Al. L'nin sonuna alıyorum. La. Al, la. Al, la. Evet, ilk okuduğumuz kelime herhalde bu olacak. İsim bu. Anna ve Allah. Her ikisi de Rusların çokça kullanmış olduğu iki isim. Evet, V harfi. V harfi. V harfinin yanına A harfini alıyoruz. Va. V harfi, A harfi, N harfi. Üçünü bir araya getiriyoruz. Van. Vanna. Vanna. Bir tekrar edelim hızlıca. A harfi, N harfi, An, Na, Anna, L harfimiz, küçük L harfimiz, Al, La, Allah, Anna, Allah ve V harfimiz. V harfinin yanına A'yı aldık. Va, Van, Vanna, Vanna. Evet, bir diğer harfimiz R harfimiz. 1, 2, 3, 4, 5. harfimiz R harfimiz. Bu harf size karışık gibi gelebilir ama değil aslında. Hemen alışacaksınız siz de R harfine. N, A ve R harfi. Nar. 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 V, A, R, var. Var. Varna. Varna. Biliyorsunuz bir liman kenti Varna. Evet, şimdi buraya kadar öğrenmiş olduğumuz kelimelerden <clears throat> yeni kelime, buraya kadar öğrenmiş olduğumuz harflerden yeni kelimeler türetmeye çalışalım. Acaba tahmin edebilecek misiniz? Ankara. Ankara. Evet, bir yeni de harf daha öğrenmiş olduk. Buradaki harfimiz K harfimiz. Daha önce söylemiştik. Ankara. Evet, bir diğer harfimiz, yeni harfimiz T harfi. Bizdeki T harfinin aynısı. Sondaki T harfi, baştaki T harfi. Başa geldiği için büyük yazılmış. Ortadaki L harfimiz, ikisi A harfi. Ta, lat. Talat. Ankara, Talat. Evet, bir diğer yeni harfimiz P harfi. P harfi.
Yani kelimenin başında da sonunda da ortasında da bu şekilde yazılıyor. P harfi, A, R, K. Acaba tahmin edebiliyor musunuz? Park. Park. Evet. V harfi, E harfi, V, Vera. Ankara, Talat, Park, Vera. <clears throat> Buraya kadar öğrenmiş olduğumuz bir harflerimize bakalım. A harfi, N harfi, K harfi, L harfi, V, T, P ve R harfi. Siz bu anda videoyu durdurun lütfen. Tekrar edin birkaç sefer. Eğer mümkünse, ki mutlaka yazmanızı tavsiye ederim. Buradaki harfleri tek tek eliniz alışması biraz zaman alır gibi zaman alacak belki ama alışınca çok rahat ve çok zevkli bir hale gelecek. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.